Edep edinmek. Tasavvuf edeptir. Bu edep, ilahi emir ve yasaklara teslimiyeti, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmayı gerektiren bir edeptir. Allah-u Teala'ya edep muhabbetle, Peygamber'e edep ona uymakla olur. Yani tasavvufi hayat, Allah ve peygamber sevgisini tahsil etmektir. Çünkü kişi neyi severse o sevdiğinin emrine teslim olur. İyi işleri Allah için yapar. Kötü işlerden de Allah için uzaklaşır. Arif bir zat şöyle buyuruyor: Ben o kimseye şaşarım ki başkalarından utanarak çirkin iş yapmaz. Ama Allah Teala kainatın yaratıcısı olarak her şeyini görür de ondan utanmaz. Fakat Allah'tan utanan ise çirkin bir iş yapmaktan her zaman kaçınır.